0,2'nin karesi 0,2 çarpı 0,2 demek 2 kere 2 4, virgülden sonra toplam 1, 2 basamak var. O halde 0,04. 0,2'nin küpü 0,2'nin 3 kere yan yana çarpılması demek. 2 çarpı 2 çarpı 2 8, virgülden sonra 3 basamak olacak. O halde 0,008. 1,5'un karesini alırken 15'in karesini alıp sonra virgüle bakacağız. 15'in karesini de ezberlemiştik biz. Üslü sayılarda ezberleme çalışması yapmıştık. 15'in karesi 225, virgülden sonraki basamak sayısı 2 tane 1,5 çarpıldığı için 0,10'da 5'ler, virgülden sonraki 5'ler toplam 2 tane, o halde virgül buraya gelecek. 2,25'ten 0,25 çıkarttığımda bakın şu virgülden sonraki 25'ler gider. Sonuç 2. Burada da 1,1'in karesini alırken 11'in karesini alıyorum. 121, virgülden sonra 2 basamak olacak. 1 onda 1 çarpı 1 onda 1 de virgül buraya gelecek. 1,21'den 3,21'i çıkartırken bir kere şu kısımlar gidecek. 1'den de 3 çıkartırsak sonuç eksi 2. 0,03'ün karesini alırken 3'ün karesini alıyorum 9. Virgülden sonra bakın 2, 2, çünkü 2 tane yan yana çarpıldığı için 4 basamak olacak. O halde 9'u buna göre ayarlıyorum. 0,0009 olacak ki virgülden sonra 4 basamak olsun. Buna eşit. Buna 0,001'i eklersem bakın şu 9 şuradan 1 eklenecek. Yani burası 10 olacak. O halde bir basamak azalacak. Yani burası 0,001 olacak. Bunu da ben 10 ile çarptığımda bir basamak daha büyür ve sonuç 0,01. 0,5'in küpünü alacağız. Yani 3 kere yan yana çarpacağız. 5 çarpı 5 çarpı 5'i hesaplıyoruz. 5 kere 5 25. Tekrar 5 ile çarparsak 125, virgülden sonra toplam 3 basamak olacak. O halde virgül buraya 0,125. 20'yi 5'e bölüyorum. Burada 4 kaldı. 4 ile 0,125'i çarptığımda 125'i 2 ile çarptım 250. Bir daha 2 ile çarptım 500. 0,500 oluyor. En sağdaki sıfırların bir önemi yok. Bunları siliyorum. 0,500 0,5'e eşit. 0,5'ten bakın 0,5'ten 0,4'ü çıkarttığımda 0,1 kalıyor. Karesini alıyorum. 1'in karesi 1, virgülden sonra 2 basamak olacağı için sonuç 0,01.
1,3'ün karesini alıyorum. 13'ün karesi biliyoruz ki daha önce çalıştık. 169. 1,10'da 3 ile 1,10'da 3 çarpıldığı için 10'da 3'ler virgülden sonra 2 basamak olacak. 1,69. 2.1 ile 1,69'u virgülsüz alt alta çarpıyoruz. 1 ile çarpınca 169 yine aynen gelecek. 2 kere 9 18, elde var 1. 2 kere 6 12, 1 de elde 13, elde var 1. 2 kere 1 2, 1 de elde 3, 9, 6, 8 daha 14, elde var 1, 1, 3 daha 4, 1 de elde 5, 3549. Virgülden sonra 1, 2 daha 3 basamak olacak. Demek ki virgül burada olmalı. O halde bu çarpma işleminin sonucu 3,549. Bundan 0,509'u çıkardığımda bakın şu 9'lar gidecek, şu 5'ler de gidecek, şurada 0 kalacak. Yani 3,04 olacak. Bunu ben 2'ye böldüğümde, yani 304'ü 2'ye böldüğümde 152 kalıyor. Virgülden sonra 2 basamak 1,52 artı 0,48. Bunları da topladığımda 2 olduğunu görüyoruz. Sonuç 2. 2,12'nin karesini almak için 212'nin karesini alalım. Sonra virgüllere bakarız. 212'yi 2 ile çarptım 424. 1 ile çarptım 212. Yine 2 ile çarptım 424. 4'ü indirdim. 2 2 daha 4. 4 1 5 4 daha 9. 2 2 daha 4 ve 4'ü indirdim. 44.944 virgülden sonra 2 2 4 basamak olacak. O halde virgül buraya. Bu sayı 0,5 ile çarpılıyor. Biliyorum ki 0,5 1 bölü 2 demek. Daha önce de bahsetmiştik. 0,5 ile çarpmak demek 2'ye bölmek demek. Yani 4,4944'ü 2'ye böleceğim. Daha doğrusu 44.944'ü 2'ye bölüp virgül yerleştireceğim. 2'ye böldüğümde görüyorum ki bu çarpmanın sonucu 2,2472. Bunu klasik bölmeyle bölebilirsiniz. Buna 1,1528'i eklediğimde alt alta toplayabiliriz. Hepimiz biliyoruz bunları. Sonucun 3,4 olduğunu görüyoruz. 3,4 ve 0,17. 0,34 olsaydı bunun iki katı olacaktı. Fakat bir basamak büyük. Demek ki 20 katı, ama biz yine bunu görmek için virgülden kurtaralım. İki basamak kurtarıyorum. Burayı da iki basamak kurtarırsam 340. Paydayı iki basamak kurtardığımda 17, eksi 15 var. 34, 17'nin iki katı, bir de sıfırım var 20. 20'den de 15'i çıkartırsam sonuç 5. Kareyi almadan önce 0,10'da 2, 2'ye bölüyorum. 0,10'da 1 karesini alıyorum. Artık alışmamız lazım. 0,01. 18 9'un 2 katıydı. Normalde 18 bölü 9 olsaydı bunu 2 yazacaktım. Fakat bir basamak küçük. O zaman 0,10'da 2 yazmam gerekir. Bunları götürüyorum ve 0,10'da 2 yazıyorum.
Bunları çarpıyorum. 0,01 ile 0,2'yi çarpıyorum. 2 kere 1. 2 virgülden sonra 2, bir basamak da burada 3 basamak olacak. O halde 0,002. Buna ben 1,18'i eklersem ne olur? 1,020 olur. En sağdaki sıfırı silebilirim. O halde sonuç 1,02. 0,22'nin küpünü alacağız. Yani 22'yi 3 kere çarpmamız gerekiyor. Önce 22 ile 22'yi çarpalım. 2 ile çarptım 22, 44. Yine 2 ile çarptım 44. 4, 8, 484. Yine 22 ile çarpıyorum. 2 kere 4, 8. 2 kere 8, 16, elde var 1. 2 kere 4, 8, 1 de elde 9. Yine aynısını çarpacağım için, yani 484 ile 2'yi çarpacağım için 1968 daha yazıyorum. Toplayalım. 8, 6, 8, 14, elde var 1, 1'i verdim 10, 6 da 16, elde var 1, 1'i verdim 10.648. Virgülden sonra bakın şu 0,22'den 3 tane yan yana olacağı için 2, 4, 6 basamak olması lazım. Burada 5 basamak var. 1 0 daha koymam lazım ve ancak virgülü buraya koyabiliyorum. Demek ki 0,22'nin küpü bu sayıya eşit. Bu sayıyla toplanacağı için bu sayı diyorum çünkü okumak uzun sürüyor. Tam üstüne yerleştiriyorum. 8, 2 daha 10, elde var 1. 4, 5 daha 9, 1 de elde 10, elde var 1. 6, 3, 9, 1 elde 10, elde var 1. 9, elde 1, 10, elde var 1. 8, 1, 9, elde 1, 10, elde var 1. 9'a verdik o 1'i. Bu da bir onluk bu tarafa verdi. Dolayısıyla burada hiçbir şey kalmadı. 0 kaldı. Bir onluk geldiği için 1 1 daha şu toplam işlemi, yani pay kısmı komple 2 oldu. 2'yi 0 10'da 4'e bölüyoruz. Birer basamak büyütelim. 20'yi 4'e böleceğiz. 20'yi 4'e böldüm 5. 4 çıkardım. Sonuç 1. 2'den 1 10'da 4'ü çıkardım. Bunu artık yapmamız lazım kafadan. 0 10'da 6. Karesini aldık. 0,36. 3'ten 1 10'da 6'yı çıkardım. 1,4. 14'ün karesi 196. Virgülden sonra 2 basamak olacağı için 1,96. 36 ile 196'yı çarpacağız ve virgülden sonra 2, 4 basamak olacak. Bunu alt alta lütfen çarpınız. Çarptığımızda 7056 oluyor. Virgülden sonra 4 basamak olacağı için 0,7056. Yine bundan 0,7056'dan 1,0156'yı çıkardığımızda, daha doğrusu sayısı olarak büyük olandan küçüğü çıkartıp büyüğün işareti olan eksiği verdiğimizde sonuçta eksi 0,31 elde ediyoruz. Eksiği şuraya aldım. 2 basamak büyütürsem 31, payda 2 basamak büyütürsem 310. Dikkat ederseniz payda payın 10 katı, yani eksi 1 bölü 10. Bu da sonuçlar virgülde istendiği için eksi 0,10'da 1.
Birden 0,286'yı çıkartacağız. Bunu detaylı olarak kenarda yapalım. Bir yerine virgülden sonra 3 basamak olduğu için virgülden sonra 3'ten 0 koyuyorum ve 0,286'yı altına yazarak alt alta çıkartıyorum. Şimdi onlukları vermem lazım. En sağ 10 gelecek. 10'dan 6 çıkardım. 4. Buralarda hep 9 kalıyordu. 9'dan 8 çıkardım. 1. 9'dan 2 çıkardım. 7. Burada artık bir şey kalmadığı için 0. Demek ki şu işlem 0,714. 6'ya böleceğiz. Yani normal 714'ü 6'ya bölüyoruz. Bu bölme işlemini yaptığımızda 0,119 elde ediyoruz. Buna 0,01'i eklediğimizde yani şu parantezin içi 0,12 oluyor. Karesini aldığımızda 12'nin karesi 144. Virgülden sonra 4 basamak olacağı için 0,0144 ve şununla topluyoruz. Artı 1,1156. Bunları da alt alta topladığımızda sonuç 1,13.